Merhaba sevgili Tuna Tüner.
Merhaba.
Bugün sizi siyahlar içinde görüyoruz.
<laughs> Eyvah eyvah.
Daha bir ince görünüyorsunuz.
Eyvah eyvah.
<laughs> Konumuz kilolar.
Eyvah eyvah. Peki.
Ee, yaz geliyor, hepimiz zayıflamaya çalışıyoruz, uğraşıyoruz. Bu kilo almanın ya da aşırı kilo almanın altında yatan dinamikler ne?
Şimdi konuyu aslında iki açıda ele, ele alma, almak lazım. Bir tanesi estetik açıdan ki o beni çok ilgilendiren bir şey değil. Bir kişi kendine bakıyor ve kendini kilolu buluyor ve bundan rahatsız oluyorsa onunla ilgili e, istediği tasarrufta bulunabilir. Bizim ilgilendiğimiz kısım hani çok kilolu, aşırı kilolu ya da obez denen e, hastalık derecesinde durumlar var ya.
Durumlar.
Bir kere şöyle bir şey söyleyeyim. Hani kilo vermek için adım atanların bir kısmı biliyorsunuz veremiyor. Bir kısmı veriyor, sürdürülebilir olmuyor. Ee, Bir kısmı işte yarıda bırakıyor. Bir kısmı veriyor ama sonra tekrar geri alıyor. Kilo alınır verilir. Onda çok bir şey yok. Yani canını sıkmaması lazım bir kere bir insanın. Yeter ki çok sağlıklı bir durumu olmadığı sürece kritik vesaire. Orada şöyle bir şey var. Bir kere vermeye, bırakmaya ne kadar yatkın bu kişiler? Bu çok içsel, çok aslında spiritüel bir konudur. Siz hayatınızda hiçbir şey bırakamayan, hiç kimseyle vedalaşamayan, bir şeyleri vermekten imtina eden, hep hala almak isteyen biriyseniz bu sizi kilolandırabilir.
Neyi bırakma, neyi verme?
Sevgiyi verme, eski başına gelen bir şeyi bırakma.
O hissiyatı bırakmayla ilgili bir şey.
E, tabii ki ona, çünkü çoğu insan geçmişe tutunur. Ve hani bunu defaten ve defaten farklı insanlarla, farklı ortamlarla yaşamaya devam eder. Ve hep aslında çıkardığı ses şudur. Bu sefer benim istediğim gibi olacak. Olmuyor.
Yani bu benim taşıdığım fazla kilolar, geçmişte bırakamadığım bir şeyle bu kadar ilintili olabilir mi?
Geçmişte bırakamadığım bir şeylerle ilintili olabilir. Göç durumlarında çok sık görüyoruz. Özellikle göçte bir takım kayıplar ve işte açlık yaşayan sistemlerde, ailelerde. E sonra üçüncüsü hani kişi şişiyor, şişiyor. Hani bir halk arasında bir tabir var ya, içim şişti diye. E kendini ifade edemiyor bu kişi. Onu yutuyor, bunu yutuyor, onu yutuyor. E sonra ne yapıyor? Yani ben diyetisyen değilim tabii, işin orasında değilim dediğim gibi. Ama hani insana dair konuşacaksak, iç dünyaya dair konuşacaksak kilonun da böylesi bir sistemik etkileri olabilir. Ve burada da hani spiritüel anlamda kendini, ya insanlar biraz kendileriyle ilgilenmeliler. Yani e, Mesela işte oruç tutuluyor. Oruç en son aç kalmaktır. Oruç aç kalmak demek değildir. Oruç geri çekilmek demektir. Geri çekildiğinde iç dünyaya, iç dünyana girmek demektir. E iç dünyana girmek demek aslında yükselmen demektir. Yani bizim yetişkinler olarak kesinlikle geliştirmemiz gereken yaşamsal kavramlar bunlar. Bırakabilme, vedalaşabilme ve verebilme.
Vermekten kastınız ne? Yine sevgiyi vermekle ilgili bir şey mi?
Sevgiyi vermek, ilgiyi vermek, hediye vermek, güzel bir söz söylemek, eskiyle vedalaşabilmek. E çöp atamıyor. Anlatabiliyor muyum? Giymedin kaç gömleğim var evde diyorum mesela birine. Oho diyor. Ne yapmak istiyorsun? Kilo vereceğim.
Gömleklerimi verirsem kilo da verir miyim?
<laughs> Yani gömleğine bakmıyor bu işler tabii ama şöyle bir şey tabii. Yani vermeye gönüllü olmak ve vermenin hareketini başlatmak, emin ol ki bu sende çok fark edecektir. Biz bırakabilmek durumundayız. İnsan aldığı nefesi bile bırakıyor.
O, o zaman e, bu kilo sorunlarıyla gelen insanlara alma verme dengesi mi çalışıyorsunuz?
Bravo, yüzde yüz. Ve geçmişte yaşadıklarından neleri tutuyor, nasıl tutuyor, nerede tutuyor, onlarla ilgileniyoruz.
Peki çıktılar nasıl oluyor? Kilo ile ilgili mutlaka çalışmışsınızdır.
Hı hı.
E, sonrasında size dönüşler neler oldu?
Evet, çoğunlukla bu konuda da çok başarılıyız. Ben dediğim gibi diyetisyen değilim, hekim değilim. Hani kimsenin diyetine karıştığımız bir şey yok. Biz sadece destek veriyoruz dışarıdan. Bir danışmanlık hizmeti bu. Öncelikle bunun iç dünyasıyla alakalı bir sıkıntısı varsa onların tespit edilmesi. Ondan sonra koçluk faaliyetleriyle de bunların dengelenmesi gerekiyor. Ve çoğunlukla da açık olan insanlarla, gönüllü olan insanlarla, yatkın olan insanlarla her işte olduğu gibi biz de çok önemli güzel sonuçlar alabiliyoruz. Bak ben de dönem dönem kilo alıyorum, kilo veriyorum. İnsanın yapısı böyledir. Konjonktürel olarak bile değişir. Ailende çok böyle sıkıntılı bir dönemdir, ülkede öyle bir şeydir, iş yerinde sıkıntın vardır. Kilo alınır verilir, o bir şey değil ama hani bahsettiğim sıkıntı veren, sağlığı tehdit eden e, durumlarda burada kesinlikle ya sistemik ya da içsel, duygusal bir durum oluyor. Bunları kesinlikle ele almak ve bakmak lazım nerede ne oluyor diye. En kötü hani bizi izleyenler şunu yapabilir. Ben bırakmaya niyet ettim. Bırakmak iyi ve kolay. Bırakmak güvenli. Bırak ya.
Peki ben dedim ki size üç beş kilo fazlam var. Ee, benimle çalışır mısınız? Nasıl yaklaşırsınız buna?
Orada böyle bir hani sopa arayışına giriyorum ben. O doğru bir şey değil benimle çalışmak için.
Peki böyle birine nasıl yaklaşırsınız? Yani ne dersiniz? Baş, illa ben kiloyla çalışacağım diyene illa ona mı çalışmak lazım?
Ya şaka bir yana şöyle bir şey var. Yani nedir kendinde bu kadar beğenmediğin şey?
İlla beğenilmek için bir kalıbı, bir kalıp içinde mi olman gerekiyor? E beğenilmezsen ne olur? Herkes seni sevmezse ne olur? E daha da önemlisi, şu an Instagram dünyasındayız. Kabul etmek lazım. Herkesin arzusuna bu kadar göz dikmek nasıl bir şey? Herkes de seni arzulamayabilsin ya. Anlatabiliyor muyum? Yani iki kilo fazlam var. Ben bunu çok hani şey bir şey görmüyorum.